Kardeşim gel gel otur, sana bir anımı anlatayım ya. Şimdi biliyorsun dışarıda her yerde nooblar var. Noob hastalığı yayılıyor. Bir gün ben de evde hiç yiyecek bir şey kalmayınca dışarı çıkmak zorunda kaldım. Bir baktım etrafımda beş on tane noob. Ama nasıl cesurca saldırıyorum. Önüme gelen noob'u indiriyorum. Önüme gelen noob'un kafasına vuruyorum. Vay be, nasıl da duygulandım. O günler şimdi gözümün önüne nasıl da geldi ya. Anam inşallah noob mup gelmez. Çok da korkuyorum ya. Ulan yiyeceğin de tam zamanı bitti. Aha karşıdan bir tane geliyor. Gel bir tane. Allah yakaladı, yapma etme götürme.
നിന്നൊരു തുകിലടി മേളത്തായമ്പകയുടെ ചെമ്പടമൊഴുകി.
Anam hatırlamasaydım iyiydi ya. Neyse ama görenler var ya o kadar tebrik etti ki kardeşim, cesaretimden dolayı anlatamam sana. Ana kardeşim gaza aldın gittin sen de. <laughs> Çok iyi gazlıyorum ya milleti. Ha bu arada kanala abone olmayı unutmayın. Ve paylaşmayı da. Bakalım dışarının durumu nasılmış. Sopamızı alalım. Sopamız çok önemli ya. Aha Noob kardeş gel seninle oyun oynayacağız gel ha.
Ah, yeah.
Yazık ya, şunların haline bak. Gel kardeşim gel, bekle bir dakika. <laughs> Nasıl, güzel mi? Dur bir tane daha, bir tane daha geliyor kardeşim.
നിന്നൊരു തുകിലടി മേളത്തായമ്പകയുടെ ചെമ്പടമൊഴുകി കണ്ട.
Anam ben pembe noob oldum ya. İnşallah rengim değişmiştir, başka bir yerim değil. Benle oyun oyna, benle oyun oyna, benle oyun oynayın. Alın ah ne vuruyorsunuz ya. Şimdi hepinize göstereceğim. Benle oyun oynayın, benle oyun oyna. Ay sizin yapacağınız işe ya. Benle oyun oynayın o kadar, ben noobum. <laughs> Oh be, kendi bendime döndüm. Anam bunu kim içeri aldı? İçeride noob var kardeşlerim, niye saldırmıyorsunuz? Dur noob kardeşim, dur dur dur. Biraz isabetlemem lazım, dur. Ee bir şey olmadı. Sen noob değil misin ya? Ulan sen doğuştan noob musun zaten? <laughs> Gel kardeşim. Hayır hayır, tutma tutma, yapma kardeşim.
Abla bakıyorum da çok seviniyorsun. Hayır ya, hayır ya. Benle oyun oynayın, benle oyun oynayın. Neredesiniz? Neredesiniz? Böyle oyunlarda saçma sapan hareketler yapalım. Gel kardeşim. <laughs> Noob kardeşiniz geldi. Oyun oynuyoruz mu? Aha yakaladım birini. Kardeşim sessizce gel benimle. Seninle güzel oyunlar oynayacağız. Benle oyna. Ah. Oğlum niye vuruyorsunuz ya? Ben ne yaptım size? Aferin abla, onu sıkıca tut, oynayacağız onunla. Ah oğlum, o kafama vuranı bir yakalarsam var ya. <laughs> Kardeşim hiçbir şey değişmeyecek, inan ki sen zaten noobsun. Oh be, kendi benliğime döndüm. Şimdi dışarı çıkıyoruz, bir tanesine vuruyoruz, içeri giriyoruz. Sonra dışarı çıkıyoruz, vuramadan tekrar içeri giriyoruz. Sonra bekliyoruz, dışarı çıkıyoruz, vuruyoruz, giriyoruz. <laughs> Çok zevkli ya bu nooblarla oyna. Allah'ım yakaladı. Ya abicim götürme. Noob, noob sen ne zaman noob oldun? Sen zaten noob'dun. <laughs> Hayır oraya değil, oraya değil, oraya götürme. Hayır ya, hep şeyler oluyor. Benimle oyna, benimle oyna. Neredesiniz arkadaşlarım? Abla kıpraşma sen de Miss and Missus Noob. Allah'ım ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsunuz? Ulan noob'um diye bir şey bilmediğimi mi zannediyorsunuz? Gelsene kardeşim. <laughs> Bu bir. Abla sen de gel, bu iki. Sonunda Miss and Missus Noob olabiliriz seninle. <laughs> Sonunda amacıma ulaştım ya. Noob'u noob yaptım. <laughs> Kardeşim gel, sen de istiyorsun gibi. Gel. Ah oğlum, buraya bunu kim koydu? Lan bir de vuruyorsunuz ya. Kardeşim çekiyorum. Çektim. <laughs> Çok güzeldi. Gel gel noob kardeş, siz de böyle oynayabiliriz. Kafasına biraz sert vurdum galiba ya. Ama düzelir inşallah. Düzelmeye de bilir. Noob çünkü. <laughs> Kardeşlerim bekleyin, geldim şimdi. Kim rahatsız ediyor? Bu mu rahatsız ediyor? Kardeşim noob kardeş, niye böyle yapıyorsun? Sen ötede dur biraz.
Yeah, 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 yeah. Oh, oh, oh. Yeah, yeah,
Benle oyun oyna, benle oyun oyna.
Yirmağa gidiyorum.
Koş kardeşim koş, şu öndeki bizi çağırıyor. Oyun oynayacakmış bize. Koş koş, aman gözden kaçma, nereye gitti? Ha oradaymış. Kardeşim geliyoruz biz. Biz de oyun oynayacaksın değil mi? Çok sevinçliyiz oyun. Ah. Oğlum neden duygularımızla oynuyorsunuz? Abla bakacağına yardım etsene abla, götürme beni oraya. Abla götürme beni. Oyun oynayın benle, oyun oynayın. Bak ağlarım yoksa. <laughs> Gelin at abi, oyun oynayacaksın mı? Gel bakayım. Sessiz ol, seninle oyun oynayacağız. <laughs> Noob gibi oynayacağız. Noob gibi. Ah abla niye vuruyorsun ya? Gelin gelin bakın ben bir şey yapmıyorum. Ne yapıyorsunuz siz burada ya? Abicim bırak. Abi kılıç nedir, bir yere düşseydim. Kardeşim bekle geldim. Anam ikiz nooblarmışım. Ah. O değil de ben neden öldüm? Ben de mi noob oldum? Kardeşim üstümden iner misin? Teşekkür ederim, böyle daha iyi. <laughs> Bakın noobların arkasından arkasından dolanamıyoruz, hemen yakalıyorlar. Kardeşim ne yaptın bana? Çok uykum geldi ya. Şurada biraz yatsam olmaz mı?
<laughs> I'm so tired.
Abla gel buraya, benimle oyun oyna abla, gel buraya, kaçma abla, kaçma. Ah oğlum suratıma niye vuruyorsun lan? Kılıç nedir kılıç? Sizin yapacağınız işe ne güzel oyun oynayacaktık.
Evet gençler, Obi bugün noob hastalığına yakalandı. Umarım beğenmişsinizdir. Videomuza yorum ve beğeni yapmayı unutmayın. Aynı zamanda kanalımıza abone olup bildirim zilini açın ve Obi'ye katıl butonundan destek verirseniz çok seviniriz.
Evet kardeşlerim, bu arada sağdan ve soldan çıkan videoları da tıklayıp izlemeyi unutmayın. Kardeşim ben gene noob oldum. Benimle oyun oynayın. Be Kardeşim niye vuruyorsun ya, yazık değil mi?